Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki bu süreç hazırlık maçlarının da başladığı, artık birinci devrenin kalan maçlarına hazırlık sürecinin gerçekleştiği bir dönemi söylüyoruz. Tabii Dünya Kupası bizi böyle bir noktaya getirmişti. Şimdi bu süreçte tabii ki bir yandan maçlar oynanırken diğer yandan da takımın eksikleri, takımların eksikleri ortaya çıkıyor. O eksikleri tamamlama adına da teknik adamlar son rotaları belirlemeye çalışıyor diyebiliriz. Hemen şunu söyleyelim, Galatasaray da bu bağlamda bir karşılaşma oynadı. Rayo Vallecano ile bir sıfır mağlup oldu. Hazırlık maçı bahsedeceğim birazdan. Ee, hazırlık maçları tabii ki resmi maçlara bir ölçü değil ama hazırlık anlamı taşıyor. Hiçbir teknik adam hazırlık maçı da olsa kaybetmek istemez ama hazırlık maçlarından bir sonuç çıkarmak aslında sonuç olarak iyi sonucu almaktan daha önemli diye düşünüyorum. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Evet, Galatasaray'da neler oluyor? Hatta şöyle söyleyelim, neredeyse kesinleşen iki transferle ilgili, neredeyse diyorum çünkü görüşme boyutunda ilerliyor. Galatasaray transferde santrafor ve sol bek transferini tamamladı desek yanlış olmaz. Şimdi onun yanına bir de yerli oyuncu, bir iki tane de yerli oyuncu ekleme çabası var. Çünkü Galatasaray sezon başı hazırlıklarında ya da sezon başı planlamasında bana göre biraz hata yaptı. Emre Kılınç'ı göndermesi hata sayılabilir. Gitmek isteyenler için bir şey söyleyemiyoruz ama bazı oyuncularla ilgili planlamada eksiklik olunca bu kez yerli oyuncu konusunda sıkıntılar oluştu. Nitekim şimdi Okan Buruk o yerli oyuncu potansiyelini artırmak adına da mesela Rayo Vallecano maçına e, Okan Kocuk, Abdülkerim Bardakçı, Metehan, e, Berkan, Özgür Baran, Aksaka, Barış Alper, Yunus gibi e, çok sayıda yerli oyuncuları, oyuncuyu ilk on bir başlatarak e, sahaya sürdü. Dolayısıyla bakıyor. altı Aralık'ta bir Villarreal maçı var. Saat yirmide oynanacak olan o maçla birlikte de e, belki kazanılabilecek oyunculara bakılacak. Hocanın bu noktada baktığı noktanın Bu yönde olduğunu söyleyebilelim ve geçelim şimdi işte bu eksikleri tamamlama noktasına. Biliyorsunuz Galatasaray için ilk eksik ve en önemli eksik sol kenarda. Belki eksik sayısal olarak değil. Emre Taşdemir'in, Kazımcan Karataş'ın, Van Aanholt'un olduğu yer diyebiliriz ama Van Aanholt'un performansı mutlu etmiyor. Bu iki oyuncudan Kazımcan'ın genç olması, Emre'nin de bir süreklilik arz etmemesinden kaynaklı olarak sol bek transferi e, gündeme gelmişti. Sezon başındaki o oyuncuyla ilgili temaslar hızlandı. Neredeyse bitmek üzere diyebiliriz. Gelelim ikinci önemli noktaya. İkinci önemli nokta santrofor bölgesi. Ha şimdi diyebilirsiniz ki üç tane santroforu olan bir takımın nasıl santrofor sorunu olabilir? Onu da hemen şöyle anlatalım. Ee, bir kere e, bildiğiniz gibi Seferovic'ten mutlu değil e, Okan Buruk ve zaten Dünya Kupası'nda da istenen süreleri alamadığını, aldığı süreyi de iyi kullanamadığını çok net bir şekilde gözlemledik. Şimdi gelelim diğer taraftan ikinci oyuncu Gomis. Gomis'in yaşı itibariyle bu ligi komple taşıyabilecek durumda olmadığını zaten hepimiz tahmin ediyoruz. Evet, süre aldığı e, sürelerde diyelim daha doğrusu zamanlarda verimli sonuçlar e, elde etti Galatasaray ama ona bağlı kalarak e, bundan sonraki süreci devam ettirmesi mümkün değil. Geride kim var? Icardi. Kötü başladı, iyi devam ediyordu ama Icardi'nin bu özel hayatındaki dalgalanma, çalkalanma bir türlü sona ermeyecekmiş gibi görünüyor ve bir de üstüne üstlük sakatlandı. Sağ üst arka adele de ikinci derece kas hasarı oluştu. Bu da aşağı yukarı bir ay sahalardan uzak kalacak anlamına geliyor. Tabii bu süreçler her zaman şöyledir. Kendinize nasıl bakıyorsanız ona göre gelişebilir. Yani daha kısalabilir, daha uzayabilir. Bu arada Sergio Oliveira'nın da sakatlığının olduğunu ama onun kendisine iyi baktığını, süreci hızlandıracağını, önce iki ayla başlamıştı. Şimdi sürecin hızlanacağı bir ay gibi bir süreye gerilediğini söyleyebiliriz. Icardi ile ilgili söyleyeceğimiz e, noktalar net. E, yine Arjantin'e gitmiş, alınan bilgiler bu doğrultuda. dokuz Aralık'ta çocuklarının doğum günü partisi varmış. Onun için oraya gitmiş. Düşünün yani şimdi sakatsınız ve de Arjantin'e gidiyorsunuz. Tekrar geri döneceksiniz. E, bu noktalar e, Galatasaraylıların canını sıkan noktalar. Yoksa Icardi'nin performansı, kalitesi, bunlar kimsenin canını sıkmıyor ama bu can sıkıcı bir durum olarak karşımızda duruyor. Bu özellikle bu noktayı hani santrofora bağlayacağım için e, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ama birkaç tane önemli noktayı daha söyleyelim. Yunus Akgün'le ilgili henüz neticelenmeyen bir e, görüşme süreci var. dokuz yüz bin T L alırken on üç milyon T L almak istiyor ama Galatasaray dokuz milyon T L'de bir ısrarcılığı var. Ben ortanın bir yerlerde bulunacağını düşünüyorum ama şunu hemen söyleyeyim. Bu noktanın gerçeği yansıtmadığını bilin ki yani Trabzonspor Yunus Akgün'ü istiyormuş ve almak üzereymiş türünden cümleler var. Yani bunlar gerçeği yansıtmıyor. Yunus Akgün'ün menajeriyle yaptığım görüşmede de ne böyle bir transfer teklifinin ne de böyle bir gitme durumunun söz konusu olmadığını net bir şekilde vurgulayayım. Yani bu haberler çok itibar edeceğimiz haberler değil. Tabii ki transferde çok şeyler gördük ama neticede bunun o tür bir haber olmadığını net bir şekilde söyleyelim. Şimdi sol bek transferinde daha önce ismini gündeme getirdiğimiz Fode Ballo Toure'den bahsetmiştik. Milanlı oyuncudan. Evet, onunla ilgili görüşmeler devam ediyor ama ikinci sıraya indi. Yine İsmail Jakobs'tan da bahsetmiştik, Monakolu oyuncu. O da üçüncü sırada. Peki birinci sırada kim var? Sezon başında da gündemde olan o oyuncu şu anda Galatasaray'ın gündeminde birinci sırada yer alıyor. Matias Vina'dan bahsediyoruz. Ee, Uruguaylı e, oyuncu zaten kampta da Muslera ve Torreira tarafından yakın takibe alınmış ve gelmesi konusunda Galatasaray kendisine anlatılmış. Roma'da oynuyor ve Mourinho da onun çok da kullanmak istemiyor. yirmi beş yaşında iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesinin olması en büyük handikap. Erden Timur'un bu noktadaki çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim. altı milyon euro bir güncel piyasa değeri var ama unutmamamız gereken bir gerçek var ki satın alma opsiyonlu bir kiralama söz konusu olabilir. Bu sezon dokuz maçta şans verdi ona Mourinho ama pek de tercih ettiği oyunculardan biri değil. Demek ki sol bekte İsmail Jakobs, Fode Ballo Toure ve Matias Vina'dan Matias Vina'nın önde olduğunu, neredeyse bitmek üzere olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim santrafor bölgesine, çünkü o da çok önemli. E, santrafor bölgesinde önce e, yerli oyuncu konusunda Umut Bozok'un alınmamasının bir planlama hatası olduğu gerçeğini pek çok Galatasaraylı kabul ediyor. Neden e, diyeceksiniz? Geçen senenin gol kralı. Evet, çok gol atmasa bile sizi yerli olarak bir yerlere taşıyabilecek bir oyuncu olarak görebilirsiniz. Üstelik Galatasaray'ın oyun anlayışında da gol atabilecek türde bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o noktada iki tane yerli oyuncu gündeme geldi. Bunlardan bir tanesi Bertuğ Yıldırım, Sarıyer'den, yani benim takımımdır Sarıyer. Sarıyer'den transfer edildi Hatayspor'a, genç bir oyuncu, milli takım, e, Ümit milli takımının da oyuncusu. Bu sezon sekiz maçta iki yüz altmış bir dakika iki gol bir asistle oynadı. Ee, onu bir e, gelecek yatırımı olarak Galatasaray hem e, zaman zaman kullanacak oyuncu olarak düşünüyor ama Hatayspor'la e, nasıl bir anlaşmayla e, alınabilir, o soru işareti. Birincisi o var. İkincisi biraz daha mak-, e, akla yakın, mantığa yakın ve olma olasılığı yüksek olan bir yerli santrafordan bahsediyoruz. Deniz Ündav'dan. O da yirmi altı yaşında, Brighton'da biliyorsunuz E, Belçika'da gol krallığı yaşamıştı. Hertha Berlin'in de istediğini biliyoruz. Ee, ama Premier Lig'de istediğini bulamadı. sekiz maç doksan üç dakika forma giydi ve kendisine Galatasaray'la ilgili soru sorulduğunda Türkiye'de oynamaya hazırım dedi. İşaret fişeğini de yakmış oldu. Dolayısıyla e, Deniz Undav da e, yakın artık diyebiliriz e, Galatasaray'a. Şimdi gerçekten e, santrafor bölgesinde asıl konumlanması gereken oyuncular kim bakalım. E, o noktada artık sanki hedefler bir noktaya odaklanmış vaziyette. Kime odaklandı? Tamamen Moussa Dembele'ye. Moussa Dembele nasıl bir oyuncu? Onunla ilgili de bir video hazırlayacağım sizlere. Bütün bilgilerini, e, özelliklerini, e, genel bir yaşam, e, yaşamda neler e, elde etmiş e, ve kimlerle oynamış, e, kimlerin izinden takip etmiş onları anlatacağım size. Moussa Dembele'nin artık Galatasaray'a çok yakın olduğunu, şöyle bir Galatasaraylı artık Moussa Dembele'yi alıp sırtını yaslayıp biz Moussa Dembele'miz var, artık bir sorun yaşamayacağız demek istediğini söyleyebiliriz. Yani Lyonlu oyuncuyla ilgili genel durumun böyle olduğunu paylaşalım. Şimdi gelelim bir başka önemli noktaya. Önemli nokta dediğim Moussa Dembele e, olacak gibi görünüyor. Yani biz biliyorsunuz imza olmadan da çok net o oldu falan diyemiyoruz ama olacak gibi görünüyor. Olmazsa ki alternatifleri hazırlanmış. Hatta bir tanesi alternatif değil. Şartlar uygun olursa o da alınacak. Memphis Depay'dan bahsediyoruz. Hollanda milli takımında e, işte Hollanda'nın son sekize kalmasında da önemli bir payı oldu. E, bu haberi biliyorsunuz Nicola Schira yazmıştı. O da e, İtalyanların e, transfer sihirbazı. E, Barça'nın istemediği bu Memphis Depay'la ilgili yoklama devam ediyor. Ama önde olan Moussa Dembele. Eğer ikisi olursa o zaman zaten bütün Galatasaray'ın iki üç yıllık e, önü açılmış olacak. Bir isim daha var yine böyle. O da yirmi beş yaşındaki Shamar Nicholson'dan bahsediyorum. Spartak Moskova'nın oyuncusu. bir doksan iki boyunda on sekiz maç, dört gol, iki asisti var. Jamaikalı santrofor, iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Yine satın alma opsiyonuyla kiralama bir seçenek olabilir. Yani Moussa Dembele bitti bitiyor. Eğer bir aksilik olursa e, diye Shamar Nicholson da var. Ya da Galatasaray şöyle yapacak. Bu üç e, isimden ikisini yan yana getirmeye çalışacak ve önümüzdeki üç sene sırtını yaslayacak bir koltuğa rahat rahat oturacak. Planlama bu şekilde. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.